Merhaba arkadaşlar. Biraz ara vermiştim. Kısa bir tatile çıktım. Bana iyi geldi. Kendimi toparlayıp geldim. Ee, kadın dosyasıyla yine buradayım. Ee, biraz daha dışından bakmaya çalışıyorum. Çok etkilenmemeye çalışıyorum. Temmuz ayı biraz daha e, kolay oldu benim için hazırlamak. Ee, umarım. Ya bunu niye yaptığımı da bilmiyorum açıkçası ya. Bunu da bir paylaşmak istiyorum. Yani hani bunu niye yapıyorsun diyebilirsiniz. Çünkü hem bana çok zor geliyor hem de yani bu vakaları birine böyle iletmek, birinin bunları duyması iyi bir şey mi kötü bir şey mi onun da bazen karmaşasını yaşıyorum. Yani yaptığım şeyi anlamlandırmakta zorluk çektiğim bir şeyi yaşıyorum. Ama galiba beni rahatsız eden bir sessizlik var. Bu sessizlik ilk olarak değişmesini istediğim şey. Bu sebeple bu videolarda biraz daha ısrarcıyım. İkincisi de yani bu aslında ölümlerin çoğu ben geliyorum diye diye gelmiş ve ben e, burada da yine kolluk kuvvetlerinin, adalet sisteminin çok büyük eksikleri var ve bunu da görelim istiyorum. O yüzden de e, çekiyorum. Ya neden çektiğimi bilmiyorum. Bazen de e, bir şeyi neden yaptığımızı bilmeden de yapmak isteyebiliriz. Ben de bunu o, kav- o kapsama aldım. Ve evet, bunu yapmak istiyorum. Neden yapmak istediğimi gerçekten ben de tam olarak size şu şu sebeple yapmak istiyorum diyemiyorum. Hatta kendime de bazen kızıyorum. Ya diyorum hani hem kendine bu kadar zarar veren, hem seni bu kadar zorlayan ve gerçekten yaptığın iyi mi olduğu, kötü mü olduğunu anlam veremediğim bir şeyi, çünkü duymak da çok normalleştiriyor mu acaba diye de düşünüyorum. Ee, niye yapıyorsun diye. Ama bazen e, sadece e, yapmak istediğimizi e, şey yaparız. Burada da bir tütsülüğüm var, o gözüküyor. Onu kaldırayım. Yani yapmak istiyorum, o sebeple yapıyorum. E, Temmuz ayı dosyasını da hazırladım sizler için. Bu ay yirmi üç vaka oldu. Bu yirmi üç vakada yirmi dört kadın, beş çocuk ve yedi erkek e, vefat ettiler. Kaybettik bunları. E, bu olay, e, bu olaylar arasında beni gerçi ya hepsi birbirinden kötü de zaten bunlar için er, e, özel bir video çekmiştim beni ilk başta çok etkileyen iki olay için. Ama e, bu şeyde de videoda da bazı ölümleri paylaşmak istiyorum açıkçası sizlerle. Ee, ilk olarak Malatya'da iki tane vahşet yaşandı. Ee, ikisi de çok e, fark, yani garip bir şey, e, olaylar demek istiyorum. Çünkü toplu bir e, katliam gibi bir şey oldu. Yani hepsinde de üçer insan vefat etti. E, birinde üç kadın, birinde bir kadın, iki erkek vefat etti. E, Malatya'daki olayın birinde bir baba kızını, kızının çocuğunu ve eşini kızıyla tartıştıktan sonra uyurlarken katletti. E, diğerinde de polis memuru bir e, Bir polis memuru e, bir arazi anlaşmazlığı yüzünden resmen yani e, akrabaların üzerine kurşun yağdırıyor ve araya girmek isteyen annesi de e, maalesef kurşunların hedefi oluyor. Annesi de vefat etti ve iki tane de erkek akrabasını katletti. Ee, yani bunların toplu olaylar olması da gerçekten daha da ürkütücü. Bir, bu olay gerçekten beni, bu iki olay çok etkiledi. İkisinin de aynı şehirde olması da e, farklı bir tesadüf diyelim. E, Mersin'de eski bir eş, dedim ya daha önceki videoda şey vardı. E, ben neden e, babayı, kardeşi ya da çocuğu, erkek çocuğu da öldüğünde bu listeye dahil ediyorum sorusuyla alakalı e, cevap vermeye çalıştım da şey söylemiştim. Ya bu saldırılar bizlere karşı, kadınlara karşı ve e, e, bunu çok ığladım ama kusura bakmayın. E, sevdiklerimizi de hedef alıyor. Yani bunun cinsiyetten bağımsız aslında benim babamı da hedef aldığında aslında beni hedef alan bir şey olduğu için ben erkekleri de bu listeye dahil ediyorum. E, Mersin'de eski eş yine e, kaynanayı, kayınbabayı ve eş, eski eşini e, katletti. Ankara'da bir baba iki çocuğunu öldürdü. Eşi onu terk etti diye ve sonra da kendisi de intihar etti. Ya bu olayların çoğunun sonunda da şöyle bir şey var. Kendileri de intihar ediyorlar. Yani madem kendi hayatından bıktın, ya gerçekten aklında böyle bir şey olan birisi bu videoya denk gelirse, ya madem bunu yapacaksın bari sadece kendini öldür ve git. Ya o insanlardan ne istiyorsun? Yani hani sen bunun bir tatmin duygusuyla yaşamayacaksın zaten. Neden e, böyle bir şey yapıyorsun? Gerçekten anlamlandıramadığım bir şey. Yine Giresun'da eski muhtarı e, eşini ve oğlunu katletti. Denizli'de olan olay duymuşsunuzdur belki. Müge Elbalı gibi bir şeydi galiba da soy ismini hatırlayamadım, kusura bakmayın. Müge e, cezaevinden çıkan eşini büyük bir mutlulukla bekliyor ve Instagram gönderisi galiba Müge'nin malisi geliyor. Yani bu kadar heyecanla beklediği adam çıktı ve o kadını katletti. Ee, demiştim ya, ya bu e, bu dosyada beni en çok etkileyen şey bizi e, dışarıdan insanlar tarafından e, katledilmemiz değil. Bizi sevdiklerimizin katlediyor olması, bizi sevdiklerimiz hayattan koparıyor. Bu beni e, çok rahatsız ediyor. Yani heyecanla beklediği kocası geldi ve Müge'yi hayattan kopardı.
Ee, burada yine benim takıldığım bir şey. Bu kişi cezaevinden çıkıyor. Hangi suçtan girdiğini bilmiyorum ama cezaevinden çıkıyor. Yani yine ıslah edilmemiş bir suçlu. Cezaevine girmekten korkmayan, cezaevinde e, ıslah edilmemiş birisi geldi ve yine bir suç işledi. Bunun ne kadar yaygın olduğunu biraz sonraki örneklerde göreceksiniz. Mesela Erzurum'da e, Allah akrabanın da insanın da hayırlısını versin gerçekten. Cezaevindeki kardeşini arayan abi diyor ki gel karını da çocuklarını da öldür, sonra kendi başına sık, sen de kurtul biz de kurtulalım. Ve o kişi de cezaevinden firar ediyor. Açık cezaevinde kalıyormuş zaten. Geliyor karısını katlediyor. Yani gerçekten e, bu vahşet neden ya? Yani bu vahşet neden? Yani senin o kadından, o çocuklardan istediğin şey ne? Bu nasıl bir bencillik? Gerçekten aklım almıyor. Ee, Adıyaman'da yine bir eş e, karısını katletti ve ne yaptı biliyor musunuz? Bahçeye atmış adam. Yani oradan kötü koku gelene kadar, komşular şey yapana kadar e, o kadın orada kaldı. Ya cenazeye bile hiçbir saygı yok. Ya gömmeye bile tenezzül etmemiş adam. Yani o kadar önemli değil ve bu insanla, onu bu kadar önemsemeyen biriyle bir ömür geçirmek zorunda kalan bir kadın. Ee, Gümüşhane'de e, normalde ben biliyorsunuz bu dosyaları alırken şeye dikkat ediyorum. Mesela Anıt Sayaç'ta falan e, alınan bazı e, ölümleri ben kendi listeme almıyorum. Çünkü o direkt kadına karşı işlenmiş bir suç mu? Evet, bir kadın e, vefat etmiş ama kadına karşı işlenmiş suç mu gibi bir ayrıma gidiyorum. Burada da bir akraba cinnet geçirip e, akrabalarından anne ve sanırım iki oğlunu vuruyor. Anne ve oğlun biri vefat etti. E, ben bunu listeye aldım çünkü bu kişi yirmi yıl önce iki bin dörtte eşini katletmiş arkadaşlar. E, iki bin dört, şu an iki bin yirmi dörtteyiz, yirmi yıl. Yani e, eşini de defalarca bıçaklayarak öldürmüş diye e, okumuştum. Şimdi yirmi yıl eşini bıçaklayarak öldüren bir kişi normalde hani acaba yeni mi tahliye oldu vesaire gibi düşünüyorsanız yıllar önce tahliye edilmiş bir ki, bu kişi. Defalarca bıçaklanarak ölen bir kadının ardından acaba kaç yıl ceza verdiniz ya o adama kaç yıl yatırdınız? Çok merak ediyorum. Yani e, bunu da aklım almıyor. Yani bir insanı hayattan koparmanın cezası beş yıl mı? on yıl mı? on beş yıl mı? Yani e, ve bunu vahşice yapıyorsun. Yani bir kazayla birini Hayattan koparmakla alakalı bir şey değil bu. Sen e, ev, evlendiğin, işte e, mutlu etmek için söz verdiğin, hayatı paylaşmaya söz verdiğin kadını hayattan kopar- koparıyorsun ve bunu da inanılmaz vahşice defalarca bıçaklayarak yapıyorsun ve sonunda sana verilen ceza kaç yıl ya? Hani bu olaya verilen ceza kaç yıl? Adam iki bin dörtte öldürmüş. Bugün iki bin yirmi dörtteyiz. yirmi yıl. Zaten yıllardır da bu adam çıkmış. Ya kaç yıl yatırdınız buna ya? Bunun yatarı kaç yıl? Ha bu kadar mı ucuz bu canlar? Ya gerçekten bunu anlamakta inanılmaz zorlanıyorum. Ee, bir de şu beni çok rahatsız ediyor. Ee, bir kadını seviyoruz ya da bir insanı seviyoruz ve o insanın, e, bunu doğru kelimelerle anlatmak istiyorum. Ya bir insanı sevdiğimizde o insanın e, bizi ömür boyu sevmesini ve bizim de onu ömür boyu sevmemiz üzerine bir plan yapıyorsunuz. Bunu e, kadınlar olarak hiç kimseye e, seni bir ömür seveceğim sözü vermemeliyiz bence. E, ya da sana bir ömür iyi hissettireceğiz. Senin yanında mutlu olduğumda ve seni sevdiğimde seninle olmaktan keyif alırım. Ama bir gün beni sevmeyebilirsin veya seni sevmeyebilirim. Ama o zaman da yollarımızı ayırmamız son derece normal. Bunu en baştan konuşmak mı gerekiyor? Yani bunu normal olarak ya zaten bir normal ve sağlıklı bir insanın bunu biliyor olması lazım. Çünkü e, bir ömür, evet hepimiz e, çok romantik e, şeylerle, kaygılarla ya da romantik duygularla seni bir ömür seveceğim diyoruz ama sevmeyebiliriz ya. Sevmeyebiliriz. Ben seni bir ömür sevmeyebilirim. Sana sevgim tükenebilir. Senin benim için son kullanma tarihin geçebilir. Senden vazgeçebilirim. Bunu niye anlatıyorum? Edirne'de e, Cansu Tarakçı öldürüldü ve eşi, ben romantizm falan böyle şeyleri çok bilmiyorum. Bana farklı geliyor yani. İşte canımdın, ele döndün, ateşimdin, küle döndün, bilmem ne bilmem ne, böyle dört mısralık, altı mısralık bir şey paylaşmış. Dönebilirim. Canınken seni sevmeyen birine dönebilirim. Ee, aşkından yanıyorken artık sana karşı bumbuz hissedebilirim. Seni hiç sevmeyebilirim. Beni sevmen beni rahatsız ediyor olabilir. Seni görmek istemiyor olabilirim. Artık seni istemeyebilirim.
Yani bunu erkeklerin kabul etmesi lazım. Bunu kadınların da kabul etmesi lazım. Bunu her sağlıklı insanın kabul etmesi lazım. Biz o anda bir söz veriyoruz. Seni seviyorum. Şu an seviyorum. Sevdiğim yere kadar da devam edeceğim. Ama seni sevmekten vazgeçtiğimde ben gidebilirim. Sen de bunu anlayışla karşılayacaksın. Karşılamak zorundasın. Bu ülkede değil ama. Bu ülkede gelip seni öldürebilir. Canımdan ele döndün, hadi kara toprağınsın artık. Pardon diyeceğim yine ya. Bunu da kullanmak istemiyorum ama ya pardon. Hani niye senin olmayınca niye kara toprağın oluyorum? Sensiz çok daha mutlu yaşayabilecekken niye seninle ömrümü tüketmek zorundayım? Artık bana duygusal olarak, cinsel olarak hiç çekici gelmiyor olabilirsin. Artık bana maddi olarak e, istediğim konumda olmayabilirsin. Ya seni son derece, seni şerefsizce bulduğum bir şeyden ötürü de terk edebilirim. Ya da sen beni terk edebilirsin. Yani e, burada şey yok arkadaşlar. Yani önce şunu bir kafamıza oturtmamız lazım. Bu arada bunu Cansu Tarakçı'dan bağımsız söylüyorum. Yani muhtemelen kadın zaten hiç şeyi yok. Ama biri birini aldattığında bile artık seni çekici bulmuyorum ve başka birini çekici buluyorum dediğinde bile onu öldürme hakkın yok. Ama kaldı ki ha, canımdan küle döndüm. Dönebilirim. Yani bu senin beni öldürmeni mi gerektiriyor? Sana böyle bir hak mı veriyor? Yine çok öfkelendim ya. Bu videoyu sakin çekmek istiyordum. Çok özür dilerim. Yani yine bir sürü kadın katledildi. Ee, daha önce katledilen kadın katili yine kadın katletti. Fakat hiçbir şey olmuyor. Cezalar çok yetersiz. Bizler yine sesimizi çıkarmıyoruz. Değişen bir şey yok. Temmuz'da da Haziran'dan farklı bir şey yok. Bakalım Ağustos'ta farklı olmasını umacağız. Ama Ağustos'un ilk iki gününde dört tane kadın cinayeti işlendi zaten. Ee, bu ay bir de Abdüllatif Şener'in oğlunun e, baba anneannesini öldürmüş olması var. Ee, bu niye benim için önemli? Şimdi ben bunu aslında kişilerden bağımsız olarak, normalde notlarım arasında bu yok ama şöyle bir şey e, beni rahatsız ediyor. Abdüllatif Şener şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki anneannesi olduğunun bile farkında olmayabilir. Benim çocuğumun ruh sağlığı iyi değil. Tamam ama ruh sağlığı iyi olmayan çocuğunun tedavisiyle alakalı benim elimde bir bilgi yok. Ve sen anneannesi olduğunu bile farkında olmayacak çocuğunu geçen yıl meclise soktuysan o zaman ben burada senin bir kadın öldüren oğlunu korumak üzere bu cümleyi sarf ettiğini düşünürüm ve kusura bakma Abdüllatif Şener, yani senin için de bunu düşünüyorum.
Siyaseten bağımsız, kendisinden hiç haz etmem ama e, hani çok çok geçmiş olsun. Fakat şurada şu yaptığı hareket o zaman, yani sen e, Haziran seçimlerinden önce, on dört Mayıs'tan önce gidip anlaşma yapıp da oğlunu meclise sokmayı biliyorsun. Ruh sağlığı iyi olmayan oğlunu meclise mi soktun? Veya hangi tedavileri gördü? Ya da bugün onu kurtarmak için e, bir kadının ölümünü hiçe sayıp ya oğlumun ruh sağlığı iyi değil mi diyorsun. Kusura bakmayın da ruh sağlığı iyi olmayan oğullarınızı o zaman tedavi ettirin. Ruh sağlığı iyi değilmiş. E ne oldu kadına? Belki yaşının en güzel yıllarını yaşayacağı yerde yine katledildi. Aynı evde sen varken niye sen katledilmedin de o kadın katledildi mesela? Yine kadına karşı işlenmiş bir şey olduğunu düşünüyorum ve Abdüllatif Şener'in de zaten siyasi olarak haz etmediğimden de tavrının da e, çok ikiyüzlüce buluyorum açıkçası. Neyse yani bu yıl şey bu ayda e, totalde galiba otuz dört insanı kaybettik. yirmi üç vaka oldu. Bu yirmi üç katilin birisi polis memuru. Mesela date uygulamalarıyla alakalı e, videoda şey söylemiştim. Ben polislerle gerçekten tanış-, tanışmak istemiyorum. Ee, özellikle sosyal medyadan sizle tanışmayın. Ve bunu söylerken de çokça özür dilemiştim. E, yaptığımın doğru olup olmadığını bilmiyorum ama ben böyle hissediyorum demiştim. Ee, İstanbul'a gittiğimde bunu bir arkadaşımla, terapist arkadaşımla konuştum. Bana şunu söyledi. Bu senin son derece normal bir kriterin olabilir. Çünkü bu büyük bir tercih ve sen polis olabilir miydin ya mesela dedi. Ben polis olabilir miydim? Olamazdık. O zaman bizim yaptığımız bu tercihler bizim e, hayata bakışımızla alakalı bir bilgi veriyor. Evet, katılıyorum. O yüzden bunu artık daha açık bir şekilde söyleyebiliyorum. Polis, yani burada da Malatya'daki olayda da bir polis memuru yani bir arazi anlaşmazlığı yüzünden e, etrafa kurşun yağdırabiliyor. Her ay neredeyse bir polis cinayeti görüyoruz. Görüyorsak da o zaman bu benim kriterim olabilir yani. Vallahi benim şeyim kadınların korunması arkadaşlar. Yani polis mi kırılmış, polis mi üzülmüş? Artık bunlar da çok umurumda değil. E, polislerin de kadınları korumadığını düşünüyorum açıkçası. E, geçen aylarda biliyorsunuz bir polis memuru kocasını şikayet eden kadını evine bıraktığında kadına saldırıyor. E, ya da işte polis araçlarında tecavüze uğrayan kadınları biliyoruz. E, veya mesela KADES uygulamasına basan bir kadın evine giden polisler yukarı bile çıkmadıkları için geçen ay kadın e, onu es, e, rehin alan kişi tarafından öldürüldü. Ya da bu ay mesela KADES uygulamasına basan bir kadın yine öldürüldü. E, oraya polis mesela ne kadar çabuk gitti bilmiyorum.
Polisler de işini ne kadar iyi yapıyor bilmiyorum. Bence ben vatandaş olarak da bu eleştiriyi dile getirmemde bir sakınca yok. Video kısa olsun demiştim. Yine yirmi dakikalık video oldu. Sinirlenmeyeyim demiştim. Yine sinirlendim. Böyle kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki ay görüşmek üzere. Kadınlarla alakalı bir Nagihan Alçı videosu yapacağım. Ee, belki Abdüllatif Şener'i de buna dahil edebilirim, bilmiyorum ama Nagihan Alçı başlı başına vicdanen acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum dediğim bir noktada olduğu için e, bunu paylaşmak istiyorum. Yani içimde kalmasın ve böyle hissettiğimde bilinsin. Ee, yarın öbür gün bir yerde ya sen bu videoları yaparken böyle böyle düşünüyorsun e, la karşılaşmak istemediğim için bu videoyu yapıp koymak istiyorum. Bakalım, yani hepimizin kendi içinde çelişkileri var. Ben de kendi çelişkimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.